Direnişe bin selam. Bingöl'de, Gazze'de, Humus'ta, Gazze'de, direniş her yerde.
İsrail Gazze'de, Kudüs'te huzur bırakmamıştır. Bu terör şebekesi İsrail sokakta kadın, yaşlı, çocuk demeden sivilleri katletmektedir. Bugüne kadar yaptığı zulümler ve bugüne kadar aktığı kan ve gözyaşı müminleri artık direnişe geçirmiştir.
Filistin halkı soykırım ve işgal karşısında meşru müdafaa hakkını kullanarak kendi topraklarını, vatandaşlarının canını ve İslam ümmetinin izzetini ve şerefini korumaktadır.
Ümmetin üzerindeki zulümleri dağıtmak için mücadele eden mazlum kullarının yardımına gönder ya Rabbel Alemin.